Kim be?
Bunlar levelleri yüksek adamım.
<laughs>
Giysilerden belli, leveller yüksek yani.
Player. Yok o kadar yüksek yok ya. 200 küsür.
Değil mi?
400 benim.
Hmm.
700 var. İki tane 700 var. Şöyle bir de bunlar bulaşır şimdi.
<laughs> Ya, sanmıyorum ya var. Bunlar hep tek takım mı giymişler?
Var ya şuraya bir dinamit atsam çok güzel olur.
Siz hangi tarikattansınız oğlum?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Tek <laughs> tek dinamitle öleceklerse
Vallahi. Var mısınız?
egoist.